Şu anda konuştuğum Türkçe sözcükleri siz anlayabiliyorsunuz. Ama bunu bir Alman'a anlatsam suratıma şu şekilde bakardı.
Ha?
Aynı şekilde İngilizce bilmediğinizi varsayarsak, bir İngiliz bir şey anlatsa biz de Türk olduğumuz için şunu derdik. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Aslında hiçbir şey anlamadık. A- ama neyse, çaktırma. Her ırkın farklı farklı veya birbirine benzer dilleri var. Ve iletişimimiz için dil bilmek çok önemli. Peki bu söylediğimiz sözcükler sizce nasıl ortaya çıktı? Hiç düşündünüz mü? Gelin bir yakından göz atalım. Dillerin ortaya çıkışı, İnsan iletişiminin evrimi. İnsan dilinin ortaya çıkışı, insanlık tarihindeki en önemli ve karmaşık evrim süreçlerinden biri. Dil, insanların düşüncelerini ifade etmelerini, bilgi aktarmalarını, duygularını iletmelerini ve sosyal etkileşimde bulunmalarını sağlayan bir araç. Dilin ortaya çıkışı hakkında tam olarak ne zaman ve nasıl gerçekleştiği konusunda kesin bir bilgiye sahip olmasak da, dilin evrimi hakkında çeşitli teoriler ve hipotezler bulunmakta. İnsanların dil yeteneklerinin diğer canlılardan farklılaşmasının temel nedenlerinden biri, karmaşık düşünme yeteneklerine dayanır. İnsanlar soyut kavramları düşünmek, geleceği planlamak ve soyut kavramları sembolik şekilde ifade etmek gibi yeteneklere sahipler. Dil, bu karmaşık düşünme süreçlerini destekleyen bir araç olarak evrimleşmiş. Dilin evrimi ile ilgili teorilerden biri onomatopi teorisidir. Bu teoriye göre dil ses taklitlerinin evrimleşmesiyle ortaya çıkmış, insanlar doğadaki sesleri taklit ederek iletişim kurmak amacıyla sesler oluşturmuşlar. Örneğin bir hayvanın çıkardığı sesi taklit etmek, diğer insanlara o hayvanın varlığını ve tehlike durumunu ifade etmek için kullanılmış olabilir. Bu taklitler zamanla sembolik anlamlar kazanmış ve dilin temelini oluşturmuştur. Diğer bir teori ise doğal dil gelişimi teorisi. Bu teoriye göre dil insanların doğal bir şekilde bir araya gelmeleri ve iletişim kurmaları sonucu ortaya çıkartmıştır.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
İnsanlar başlangıçta jestler, yüz ifadeleri, vücut dili ve sesler gibi doğal işaretleri kullanarak iletişim kurmaya başlamışlardır. Bu işaretler zamanla karmaşıklaşmış ve dillere dönüşmüştür. Örneğin el kaldırmak, bir şey istediğini ifade etmek için kullanılmış olabilir ve bu jest zamanla istediğim bir şey var anlamını taşıyan bir sembol haline gelmiş olabilir. Güdülenme teorisi ise dilin ihtiyaçlara dayalı olarak ortaya çıktığını savunan bir teoridir. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak için iletişim kurma gereksinimi duymuşlardır. Avlanma, korunma veya grup içindeki sosyal ilişkiler gibi ihtiyaçlarını karşılamak için dil geliştirmişlerdir.
Dil, insanların bu ihtiyaçları daha etkin bir şekilde iletişim yoluyla karşılamasına yardımcı olmuş. Örneğin bir grup insanın avlanırken koordineli hareket etmesi için belirli komutlar ve semboller geliştirmiş olabilirler. Dilin ortaya çıkışı ile ilgili olarak başka teoriler ve hipotezler de bulunmakta. Örneğin genetik eğilim teorisi, dil yeteneklerinin genetik olarak programlandığını ve doğal bir şekilde ortaya çıktığını savunur. Dilin ortaya çıkışı ile ilgili bu teorilerin yanı sıra dilin evrimi sürecinde beyin yapısı, kültürel etkileşimler ve çevresel faktörlerin de önemli bir rol oynadığını düşünmekte. Peki ya dilimiz Türkçe nasıl ortaya çıktı? Türkçe, Türk halkının dillerinden biri ve Türkiye'nin resmi dili. Türkçenin kökeni ve oluşumu, Türk dil ailesinin genel özelliklerini yansıtır ve Türk dillerinin tarih boyunca geçirdiği evrimi yansıtır. Türkçenin oluşumu ve gelişimi hakkında kesin bilgilere sahip olmak zor olsa da, dil bilimciler ve araştırmacılar tarafından çeşitli teoriler ve hipotezler ortaya atılmış. Türk dilleri Orta Asya'dan başlayarak geniş bir coğrafi alanda konuşulmuş. Türk halkları Orta Asya bozkırlarından göçebe yaşam sürdüğü dönemlerde dil ve kültürlerini birlikte taşımışlar. Dil bilimciler Türkçenin kökenini Proto-Türk diline dayandırmaktaymış. Proto-Türk dilinin tam olarak nasıl olduğu ve neye benzediği bilinmemekle birlikte bu dönemde ortak bir dilin var olduğu kabul edilmekte. Türkçenin oluşumu ve gelişimi üzerine yapılan araştırmalar, Türk halklarının tarih boyunca yoğun etkileşimler yaşadığı dönemlere odaklanmakta. Türkçe, farklı kültürlerle olan temasları, göçler, fetihler ve ticaret yolları gibi faktörler nedeniyle çeşitli etikler almış. Özellikle Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleriyle birlikte Arapça ve Farsça gibi dillerden kelime alımları gerçekleşmiş. Türkçenin en belirgin gelişim süreci on üçüncü yüzyılda Moğol İmparatorluğu'nun genişlemesiyle başlamış. Moğolların hakimiyeti altında Türkçenin yanı sıra Moğolca da önemli bir rol oynamış. Bu dönemde Türkçe, Moğolca etkileriyle zenginleşmiş ve dilin gramer yapısı üzerinde bazı değişiklikler yaşanmış. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi ve Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi, Türkçenin birçok farklı etnik ve kültürel grubun etkisi altında kalmasına neden olmuştur. Osmanlı döneminde Türkçe, Arapça ve Farsça kelimeleriyle yoğun bir şekilde karışmıştır. Osmanlı Türkçesi olarak bilinen dönemde Türkçe, Arap alfabesi kullanılarak yazılmıştır. Modern Türkçenin oluşumu ise yirminci yüzyılda gerçekleşmiş, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğindeki Türk Dil Kurumu'nun çalışmalarıyla Türkçenin Arapça ve Farsça kökenli kelimelerden arındırılarak daha basit ve anlaşılır bir dil haline getirilmesi hedeflenmiştir.
Bu dönemde Latin alfabesi Türkçenin yazımında kullanılmaya başlanmış, Türkçenin oluşumu ve gelişimi, tarih boyunca çeşitli dönemlerdeki etkileşimler ve dilsel değişimlerle şekillenmiştir. Dilin zenginliği, Türk halklarının kültürel ve tarihsel deneyimlerinin bir yansımasıdır. Türkçe, Türkiye'de resmi dil olarak kullanıldığı gibi, Türk halklarının yaşadığı diğer ülkelerde de farklı lehçelerde konuşulmaktadır. Sonuç olarak, Türkçenin oluşumu ve gelişimi, karmaşık ve çeşitli etkileşimler sonucunda gerçekleşmiş, Türkçe, Türk halklarının tarih boyunca yaşadığı göçler, fetihler, kültürel alışverişler ve dil değişimleriyle şekillenmiş ve günümüze kadar gelmiştir. Dilin evrim süreci, Türk halklarının kültürel kimliğini ve tarihini yansıtan önemli bir unsurdur. Türkçe, farklı coğrafi bölgelerde ve Türk halklarının yaşadığı çeşitli ülkelerde çeşitli lehçeler ve ağızlar şeklinde farklılıklar göstermektedir. Bu farklılıklar, dilin kullanıldığı bölgenin tarihi, coğrafi konumu, etnik gruplar arası etkileşimler ve kültürel faktörler gibi çeşitli etmenlerden kaynaklanır. Şimdi gelelim Türkçenin bazı çeşitlerine. Anadolu Türkçesi. Türkiye'de konuşulan en yaygın Türkçe çeşididir. Bu çeşit Anadolu'nun tarihi ve kültürel geçmişiyle şekillenmiş. Arapça ve Farsça kökenli kelimelerin yanı sıra yerel lehçelerin etkisi de görülebilir. Azerbaycan Türkçesi. Azerbaycan'da konuşulan Türkçe çeşididir. Azerbaycan Türkçesi, Orta Asya Türkçesine daha yakın bir yapıya sahip ve Farsça etkilerini barındırır. Türkmen Türkçesi. Türkmenistan'da konuşulan Türkçe çeşididir. Türkmen Türkçesi, Orta Asya Türkçesine daha yakın ve Türkmenistan'ın bağımsızlık süreciyle birlikte Türkmen dilinin standartlaşması ve gelişimi sağlanmış. Kazakça. Kazakistan'da konuşulan Türkçe çeşididir. Kazakça, Orta Asya Türkçesine yakın bir yapıya sahip ve Rusça etkilerini barındırır. Kırgızca. Kırgızistan'da konuşulan Türkçe çeşidi. Kırgızca, Orta Asya Türkçesine yakın bir yapıya sahip ve Rusça etkilerini barındırır. Özbekçe. Özbekistan'da konuşulan Türkçe çeşididir. Özbekçe, Orta Asya Türkçesine yakın bir yapıya sahip ve Farsça ve Rusça etkilerini barındırır. Uygurca. Çin'in Sincan Uygur özerk bölgesinde, yani Doğu Türkistan'da konuşulan Türkçe çeşididir. Uygurca, Orta Asya Türkçesine yakın bir yapıya sahip ve Çince etkilerini barındırır. Bu sadece bazı örnekler ve Türkçenin çeşitleri daha geniş bir yelpazeye sahip. Türk dilleri ve lehçeleri arasındaki farklılıklar genellikle dil bilgisi yapısı, kelime dağarcığı, telaffuz ve aksan gibi unsurlarla ortaya çıkar. Ancak bu çeşitlerin temelinde ortak bir Türkçe dil ailesi yatar ve Türk halklarının iletişim kurmalarını sağlar.
Peki ilk insanlar hangi dili konuşuyordu? İlk insanların hangi dili konuştukları tam olarak bilinmemekte. İnsanlık tarihindeki en eski dönemlerdeki dil hakkında doğrudan kanıtlar olmadığı için bu konu hakkında yalnızca teoriler ve tahminler yapılmakta. Dilin kökeni hakkında çeşitli teoriler bulunmakta. Bazı dil bilimciler ortak bir protodil olduğunu ve bu dilin tüm insan dillerinin kökeni olduğunu öne sürmekte. Ancak protodil hakkında herhangi bir somut kanıt bulunmamakta ve bu teori spekülatif niteliktedir. Bir diğer teori monogenesis olarak adlandırılır ve tek bir dilin ortaya çıktığını ve zamanla farklılaşarak bugünkü dillerin oluştuğunu savunur. Bu teoriye göre insanlık tarihindeki ilk diller günümüzdeki dillerden farklılık gösteriyor olabilir. Bazı araştırmacılar dilin evriminin parçalı olduğunu ve farklı insan gruplarının bağımsız olarak kendi dillerini geliştirdiğini öne sürmekte. Bu teoriye göre insanlık tarihindeki ilk dillerin birçok çeşidi olabilir ve bu dillerin birçoğu günümüzde kaybolmuş olabilir. Dilin kökeni ve insanlık tarihindeki ilk diller hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak için arkeolojik kanıtların, genetik çalışmaların ve dil bilimsel analizlerin daha fazla incelenmesi gerekmekte. Ancak şu an için insanlık tarihindeki ilk diller hakkında kesin bir bilgiye sahip olmak mümkün değil. Ama şunu sorabiliriz. Dünyadaki en eski diller nelerdi? Dünyadaki en eski diller hakkında kesin bir sıralama yapmak zor olsa da bazı dillerin tarih boyunca var olduğu bilinmekte. İşte dünyadaki bazı en eski diller. Sümerce. Sümerce, Mezopotamya'da milattan önce üç bin yılında konuşulan ve yazıya geçirilen en eski bilinen dildir. Sümerce, Mezopotamya uygarlıklarının Sümer Akad, Babil, dini, edebi ve idari metinlerinde kullanılmıştır. Mısır dili, Eski Mısırca. Eski Mısır uygarlığı tarafından milattan önce üç bin yılında kullanılan Mısır dili, Mısır'ın yazılı tarihine kadar uzanan eski bir dil. Eski Mısırca, hieroglif, hieratik ve demotik olmak üzere farklı yazı sistemleriyle yazılmıştır. Akatça. Akatça, Mezopotamya bölgesinde milattan önce üç bin yılında konuşulan ve Asur ve Babil İmparatorlukları tarafından kullanılan bir dildir. Akatça, Sümerce ile birlikte Mezopotamya'nın resmi yazılı dilidir. Sanskritçe. Sanskritçe, Hint, Avrupa dil ailesine ait bir dil ve Hindistan'da milattan önce iki bin yılında kullanılmış, Sanskritçe, Hinduizmin kutsal metinleri olan Veda metinlerinde kullanılan dildir. Çince. Çince, Çin'de binlerce yıldır konuşulan ve yazılan bir dildir. Çince'nin kökenleri milattan önce iki bin yılına kadar uzanmakta ve dünyadaki en eski sürekli kullanılan dillerden biridir. Bu diller dünyadaki en eski bilinen diller arasında yer almakta. Ancak dilin doğası gereği zamanla değişim geçirdikleri için günümüze kadar aynı şekilde varlıklarını sürdürememiş olabilirler. Peki ya en eski Türk dilleri neydi?
İlk Türk dili, Proto-Türkçe olarak adlandırılan ve Orta Asya'da milattan önce altı bininci yüzyıldan itibaren konuşulan bir dil olarak kabul edilmekte. Proto-Türkçe, Türk dillerinin kökenini oluşturan ve tüm Türk halklarının ortak dilidir. Proto-Türkçenin tam olarak nasıl olduğu ve neye benzediği hakkında kesin bir bilgilere sahip olunmamakla birlikte, dil bilimciler arasında genel bir kabul görülmektedir. Proto-Türkçenin diğer Altay dilleriyle birlikte Altay dil ailesine ait olduğu düşünülmekte. Proto-Türkçenin izleri Orta Asya'da bulunan Göktürk ve Uygur yazıtları gibi yazılı belgelerde görülmektedir. Bu belgeler Proto-Türkçenin bazı gramer yapıları, kelime kökleri ve dil özellikleri hakkında bilgi sağlamakta. Proto-Türkçenin sonraki dönemlerde farklı ağızlar ve lehçeler geliştirdiği düşünülmektedir. Bu ağızlar zamanla ayrışarak farklı Türk dillerinin oluşumuna yol açmış. Örneğin Orta Asya'da Göktürk Türkçesi, Uygur Türkçesi gibi diller gelişmiş. İlk Türk dili olan Proto-Türkçe, Türk halklarının tarih boyunca göçler, fetihler, ticaret yolları ve kültürel etkileşimlerle birlikte farklılaşarak günümüzde konuşulan çeşitli Türk dillerinin temelini oluşturmuşlardır. Sonuç olarak, dilin ortaya çıkışı ve evrimi hala tam olarak açıklanabilmiş bir konu değil. Ancak dilin insanların karmaşık düşünme, iletişim kurma ve kültürlerini aktarma becerileri sayesinde ortaya çıktığı kabul edilmektedir. Dilin evrimi, insanlığın büyük bir başarısı ve zenginliğidir. Ve dilin karmaşıklığı ve çeşitliliği insanların kültürel ve bilişsel gelişimine katkıda bulunmuştur. Dil, insanların hayatta kalma, işbirliği yapma ve toplumsal ilişkiler kurma yeteneklerini geliştirmiş ve insan toplumlarının ilerlemesini sağlamıştır.